Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz gerek hesaptan bir linke tıklıyor arkadaşlarımız, hesabını çaldırıyor veya farklı bir uygulamaya girdiğinde hesabın şifresi değişiyor. Bu tarz arkadaşlarımız genelde hesabını geri alamıyor. E, hesabını geri alma ilgili zaten video çektik, bayağı kanalda var, bakmak isterseniz. Bugün de e, farklı bir konuyu işlemeye çalışacağız. Hesap kapattırmada hani çalınan veya başkasının hesabını nasıl kapattırabiliriz? Bununla ilgili forumlar var mı? Hani Instagram biliyorsunuz destek e, merkezi çok çok iyi değil. E, hani net bir bilgi de yok zaten. Biz de hani bununla ilgili araştırma yaptık. Size göstermek istiyorum. Hani e, başkasının Instagram hesabı nasıl kapattırılır veya hesap kapattırma Instagram kendinizinki de olur bu. Çünkü sizin adınıza dekont falan paylaşıyorlarmış. E, bunu söylemiştiniz. Hani bunu sorunu teşkil etmemesi için nasıl kapattırabilirsiniz? Buna da bakalım. İlk önce telefonunuzdan veya bilgisayardan farkı yok. Google'ı açalım arkadaşlar. Google'a Webhakim yazalım. Web sitemize gidelim. Burada teknoloji, sosyal medya, internet haberleri web sitemize gidiyoruz. Burada arkadaşlar sağ üstteki arama bölümüne şöyle sağ üstteki arama bölümünü açalım. Instagram yazalım. Ve Enter'a bastım. Aratalım şöyle. Burada hesap kapattırma Instagram, çalınan veya başkasının hesabını kapattır diyor. Ee, burada bu makaleye giriyoruz. Bu makaleyi buluyorsunuz. Burada arkadaşlar ilk önce hesabınızın kesin nasıl çalındığını, hani çalındığını öğrenmek için şuradaki linke tıklayabilirsiniz. Hani çalındı mı çalınmadı mı? Belki de hani farklı bir durum olmuştur. Buraya tıklayabilirsiniz. Siz biz şimdi devam edeceğiz buradan. Burada arkadaşlar normalde e, Instagram'ın şöyle bir formu var. Şuradaki linke tıklıyoruz hep birlikte. Ben de tıklayayım. Burada gördüğünüz gibi My account was hacked. Zaten e, şöyle Türkçe'ye çevirebiliyorsak siz de görün. Hesabım çalındı yeri var zaten. Normalde buraya tıkladığımızda bir form geliyordu. Şimdi buraya tıkladım. Bu iletişim formu aracılığıyla saldırıya uğrayan hesaplar için destek sağlamıyoruz diyor. E o zaman niye var bu? Yani. Buradan bir şey elde edemiyoruz. Belki bilmiyorum siz elde edebilirsiniz diye gösterdim zaten. Şunlara da bakabilir misiniz? Bakabilirsiniz isterseniz. Ee, şimdi geri gidelim. Ya burada hesabım çalındı diyorum. Bir şey açılmıyor. İlginç. Burada Şu altta bir form olacak. Instagram şikayet formu. Şuradaki linke tıklayalım. Burada arkadaşlar en azından daha iyi bir şey var. Bunu e, araştırıp bulmuştuk. Şurada help instagram nokta com contact var. Yine buna tıklıyoruz. O formla gibi bir form açılacak. En azından burada birkaç bir şey vardı. Şimdi burada birisi temsil ettiğim birini taklit eden bir hesap açmış. Birisi benim veya bir arkadaşım taklit eden bir hesap açmış. Burada hangisi seçerseniz şöyle güzel bir form açılıyor en azından. Evet, taklit eden kişi benim diyorsunuz. Bakın şöyle en azından bir form açılıyor. Burada diyor ki adınız, soyadınız, e-posta adresi, şikayet ettiğiniz hesapta yazan ad ve soyadı. Bunun hepsini girin arkadaşlar. Şikayet eden Instagram hesabını kullanacağız. Zaten bunların hepsini girersiniz siz. Ben burada e, bilemem hani hangi hesabı göndereceksiniz. Ben gösteriyorum sadece. Şuralarda okuyun iyice. Lütfen tek seferde sadece bir adet taklit, taklit hesabı şikayet edin. Bir adet hesap gönderin. Yani bazen herhalde çok hesap gönderiyor. Burada şey diyor. Lütfen kabul eden bir kimliği tutarken çekilmiş net bir fotoğrafınızı ekleyin. Hem yüzünüzün hem de kimlikte fotoğrafın net olarak göründüğüne emin olun. Taklit edilen başka birini temsil ediyorsanız bu kişinin kabul eden bir kimliği tutarken çekilmiş fotoğrafında hem yüzünün hem de kimlikli fotoğrafının net olarak göründüğüne emin olun. Mümkünse lütfen bu dosyayı JPEG olarak kaydedin. Mobil cihazından kimliğinizi tutarken çekilmiş fotoğrafı yüklemede sorun yaşıyorsanız lütfen bu formu bilgisayarınızdan gönderin. Not, gerekliliklerimizi karşılayan kimlik gönderme süreci talebinizi işleme alamayız diyor. Burada da yine e, kimlik belgenizi elinizde tutarken çekilmiş fotoğrafınız veya temsil etmeye yetkili olduğunuz kişinin kimliğini elinde tutarken çekilmiş fotoğrafı JPEG olarak yükleyin diyor. Burada dosyayı seç diyeceksiniz. Yükleyin. Burada da ek bilgi var. Vermek istediğiniz bilgiler olursa hani, hani şöyle oldu, böyle oldu, işte ben şöyle yaptım, linke tıkladım, profilimden şöyle yaptılar, şu hesap yaptı diye zaten hepsini anlatacaksınız. En azından az önceki hiçbir şey çıkmayan yerden burası iyidir. Net anlatacak bir yerimiz var. Göndereceğimiz bir dosyamız var. Kimliğimiz var. En azından o hesabı kapattırabiliriz. En azından elimizden gelen bu arkadaşlar. Biz de hani böyle bir şey bulduk sizler için. Siz de umarım işinize yarar. Buradan sonra gönder diyorsunuz zaten. İşlemi gönderecek. Buradan sonra yine işinize yarayacak birçok makale burada var. Yapamazsanız bu arada mail olarak mail olarak diyorum, yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. O bilgileri gönderdikten sonra biraz bekleyin. Açıkçası bilmiyoruz ne kadar süre gelir, biliyorsunuz hani şu süreçte zaten çok bir yardım alamıyoruz biliyorsunuz. Çok da zaten hani Instagram'dan hesabını kurtaran var mı onu da bilmiyorum çalındıktan sonra. Çünkü çoğu arkadaş yazıyor, alamıyorlar genelde. Burada şöyle bir şey önerebilirim. Daha önce bayağı izlenmişti. Ee, YouTube'a girip bizim bu kanalda var arkadaşlar, size yardımcı olur. Mesela şöyle YouTube'a girip göstereyim onu.
Tabii hani bu işlemlerden sonra yine de ya ben belki kurtarabilirim derseniz diye gösteriyorum. Yoksa zaten bir tık zor yani. Webhakim Teknoloji YouTube yazalım şöyle. Hani şu kanalımız. Burada e, Instagram ile ilgili hesap kurtarma var. İsterseniz onu göstereceğim. Bakmak isterseniz. Şu. Şu videoya bakabilirsiniz isterseniz. Bir de bir videomuz daha var bununla ilgili. Yine bakmak isterseniz. Ee, şu videomuz arkadaşlar. Şu yüz seksen bin izlenme veya altı bin izlenme, beş bin yedi yüz izlenme. Bunlardan birine bakabilirsiniz. Ee, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Yine e, görüşlerinizi veya yardımlarınızı yorumlarda belirtirseniz en azından e, başına bu gelmiş arkadaşlar da hani nasıl yaptı onu da yazarsa çok seviniriz. En azından diğer arkadaşlar yardımcı olur. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bu arada kanalımız da yeni. Ee, hani yardımcı olmak isterseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok çok seviniriz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.